Şimdi matchalı Türk kahvesi yapacağım. Çok hızlı yapmam gerekiyor. üç dakikada yapmam gerekiyor. Matcha'yı biliyorsunuz çok meşhur bu aralar. Yeşil bir toz. Şimdi öncelikle bunu hemen. Ah, şöyle yeşil bir toz. Bunu döktüm. Ay. Ay. Şimdi biraz da kahve. Evet, suyumu döküyorum. Karıştırıyorum. Çok meşhur bir çay bu. Herkes paylaşıyor. Matcha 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 matcha. Şimdi nasıl olacak bakalım. Şimdi altını açtım. İnşallah şu an dakikaya yetişir, içerim. Aa, durdurabiliyor muyum bunu acaba? Yeter mi? Matcha'lı Türk kahvemiz şu an oluyor arkadaşlar. Herkes meşhur ya. Matcha, matcha, matcha çayı. Bilmiyorum, bunu size tavsiye etmiyorum kesinlikle. Kesinlikle bu öneri değildir arkadaşlar. Bu tamamen kendi tercihim doğrultusunda bir deneme yapıyorum şu an. Bakalım matchalı Türk kahvesi nasıl olacak? Göreceğiz. Hadi dakika dolmadan, üç dakika dolmadan şu olsun ve içmek istiyorum. Ha! Allah'ım hadi. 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 Hadi li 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 ya. Şu an hala fokur fokur kaynıyor. Bak dumanları çıkıyor, görüyor musunuz? Matcha'lı Türk kahvemiz. Matcha'lı Türk kahvemiz. Hadi dakika dolmadan ol. Bir dakika dolmadan ol. Son bir dakika. Son, son bir dakika. Short videoları üç dakika olmuş ya. Şimdi ona yetiştirmeye çalışıyorum. Evet, fokur fokur kaynıyor bak, gördünüz mü? Türk kahvesini ve matcha. Evet, kapatıyorum, tamam. Matcha'lı Türk kahvemiz. Arkadaşlar bakalım tadı nasıl. Biraz rengi şey olmuş, değişmiş. Dur şimdi tam anlayamadım. Şimdi tam anlayamadım ben bunu. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Yani matchalı Türk kahvesi olmuş. <laughs> Ay çok dolu kaşıkla içeyim biraz. İğrenç tadı var ya. Öf. Tamam, iğrenç olmuş. Tamam, iğrenç, iğrenç. Ee.